Selam arkadaşlar, abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Mert. Bugün yine Dragon Mania efsaneleri oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar Kuluçkahanem'de iki tane muhteşem ejder var. Onları çatlatmak istiyorum. Depomda duruyorlar ve bayağı bir uzun süreleri vardı. Süreleri dolmuş. Onları birlikte çatlatacağız arkadaşlar. Haftanın ejderini deneyeceğiz arkadaşlar. Az kaldı süresi, artık çıkartmamız gerekiyor. Bakalım bugün neler yapacağız, hep birlikte göreceğiz. Video sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane de like atın abinize diyorum. Haydi bakalım, let's go arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Çok güzel bir oyun gerçekten Dragon Mania arkadaşlar. Tavsiye ederim, oynamayan arkadaşlarımız varsa oynasınlar diyorum. Ve şimdi arkadaşlar işte iki tane yumurta burada zıplıyorlar ve onlar da çatlamayı bekliyor arkadaşlar. Bakalım şimdi yerlerini de hazırladım. İkisini de yan yana koyacağım. İkisini de yumurtası çok güzel arkadaşlar. Haydi bakalım, birinciyle başlayalım. Hep birlikte ne diyoruz arkadaşlar? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar. İşte efsanevi ikizler Burcu Beta Ejder arkadaşlar, çok güzel. Biliyorsunuz ki bunları da almıştık etkinlikten ve mükemmel. Onun da şurada böyle güzel bir akım var arkadaşlar. Mükemmel gözüküyorlar. Hemen yerleştireceğim. Yerini hazırladım arkadaşlar. Çat diye yerleştirdik. Gördüğünüz gibi burada efsanevi yerleşim var. İkizler Burcu Beta Ejder ve onun da bir tane kardeşi var. Birazdan onu da çıkartacağız arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi İkizler Burcu Beta'yı aldık arkadaşlar ve hemen şimdi beslemeyeceğim. Birazdan besleyeceğim ikisi de bir anda. Şimdi hemen kardeşini de çıkartalım onun burada arkadaşlar ve işte onun da yumurtası burada. O da çok güzel arkadaşlar. Şimdi tekrardan ne diyoruz arkadaşlar? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedi İkizler Burcu Alfa Ejder'i de aldık arkadaşlar. İkisi de 10 numara 5 yıldız efsanevi ejder. İki tane efsanevi ejderimiz daha oldu. Hemen yerleştireceğim arkadaşlar. Müthiş diyorum gerçekten, yan yana ekledik bunları ve işte kozmik ejder, bir tane güzel bir tane ejderimiz oldu arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi hemen arkadaşlar bunu da çat diye kapattım. Öncelikle alfayı bir besleyelim arkadaşlar. Bakalım 4. seviye en azından getirelim. Çok güzel ya. Biraz sevmek istiyorum onu. <laughs> Mükemmel ya. Bakalım işte beslemeye de geldik mi arkadaşlar? Gelsin bakalım. Oy, hızlı bir ejdermiş. Kesin bu zıplar burayı. Zıplar mısın sen? Oyda işte bu mükemmel bir şekilde zıpladı arkadaşlar. Bebek hali 10 numara 5 yıldız. Şimdi 4. seviye getirdik mi? Bakalım büyük halinde görmek istiyoruz arkadaşlar. Attım işte 4. seviyede İkizler Burcu Alfa Ejder. Kuyruğu da çok güzelmiş ya. Parıltı var arkadaşlar. Mükemmel. Şimdi 4. seviyede kalsın. İleriki zamanda bunları besleyeceğiz. Hemen şimdi kardeşine gidiyorum onun, İkizler Burcu Beta'ya. O da birisi mavi, birisi kırmızı arkadaşlar.
Çok güzel. O da bir gelsin şöyle bir şekilde yürüsün. Aynı şekilde. Oyda çok iyi be. Haydi sen de zıpla. Sen de zıpla burayı. İşte bu be. Mükemmel arkadaşlar. Şimdi 4. seviye onu da getireceğim. O da şahane bir şekilde büyütelim bakalım arkadaşlar. Bakalım işte karşınıza İkizler Burcu Beta Ejder arkadaşlar. Çok güzel ejderler. İki tane ejderimiz oldu. Efsanevi ejderlerden arkadaşlar. Bu da çok önemli. Doldurduk yani bir sürü efsanevi ejder ve gördüğünüz gibi adamıza çok yakıştı. Yanında da kristal ejder var. Ha ya şaka maka. Bir tane de onun yanında da arkadaşlar gördüğünüz gibi altın dokunmuş ayın ejderi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onu çıkarmıştık. Bir tek şu öğrenci ejder kaldı. Haftanın ejderi. Onu da alırsak 10 numara 5 yıldız olacak. Gerçekten adamımız gelişiyor, güzelleşiyor. Efsaneviler çoğalıyor ve mükemmel ejderler çıkıyor arkadaşlar. Çıldıracağım ya. Bu ne tatlılık. Bu ne şirinlik arkadaşlar. Gerçekten adamı seviyorum ya. Mükemmel. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar. Şimdi hemen haftanın ejderini bir çıkartmak istiyorum. Çat diye yapıştırın bakalım. Burada cadı ejderi çiftleştirmiştik. Bakalım şimdi haftanın ejderi gelecek mi? Merakla bekliyoruz arkadaşlar. O sonuçlara baktık mı? Burada öğrenci ejder. Kaç tane deneme yapmışım? 7 tane deneme yapmışım arkadaşlar. 12. 13. denemede garanti geliyor. Geçen haftanın ejderini de yonca ile almıştık arkadaşlar. Haftanın ejderlerini çıkartamıyorum ben arkadaşlar. Benim şansım çok düşük. İnşallah bugün alırız arkadaşlar. Bilemiyorum. Haydi bakalım hep birlikte konsantre olalım. 3, 2, 1. Let's go dedik. Bastı gelsin. 8. denemede gelmiyor yahu arkadaşlar. 11 saat 11 dakikalık kader ejderdi galiba bu, yanlış hatırlamıyorsam. Çok bir sürü ejderler var arkadaşlar. O yüzden de aklımıza bazen tutamıyoruz. Ama yarı yarıya bir reklam verecektir bana. Hemen şu reklamı izleyeceğim. Tekrardan geri geleceğim. Haydi bakalım. Let's go. Arkadaşlar az önce yarı yarıya reklamımı izledim ve karşıma bir tane kutu çıktı. O da klandan gelen bir tane kutu arkadaşlarımız klanı tamamlamış ve bize 4 tane kutu verdi. Hemen sizinle birlikte açılımını yapacağım. Çatlasın kutular, patlasın kutular dedik. Bakalım neler geliyor, parçalar, bir sürü parçalar arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde. Bakalım ejder alabildik mi bilmiyorum. Bastık olsun, alamadık ama gördüğünüz gibi arkadaşlarımız burada klan görevini tamamlıyor. Klan ejderini de yenmiş arkadaşlarımız. Helal olsun size diyorum. Gerçekten çok başarılılar arkadaşlar. Ben de hemen biraz saldırı yapmak istiyorum hazır buradayken arkadaşlar. Böyle çat diye kritik bir vuruş yaptım. Bir tane daha vuruş yapalım. Olsun, bir kere yenmişik. Bir daha yenelim. O daha kafasına doğru ateş ettik. 880'lik %80'lik dilimle bir vuruş daha 2502 hasar verdim. Bir tane daha vuruş yaptım arkadaşlar. Bakalım ben de elimden geldiği kadar klanları görevlerini yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Klanda olan arkadaşlarımız da yapsın arkadaşlar. Klanımız şu an dolu gerçekten. Arkadaşlarımız muhteşem bir şekilde çalışıyor. Gerçekten klanımız için helal olsun diyorum size arkadaşlar. Hemen şöyle klanımıza göz attığımızda 50 tane arkadaşımız dolu dolu arkadaşlar. Burada hepsi elinden geldiği kadar savaşıyor. Hepsine buradan ayrıca teşekkürler ediyorum. Bazen de sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. O da çok güzel oluyor. Giremeyen arkadaşlarımız üzülmesin arkadaşlar. 50 tane alıyor. Ben ne yapabilirim? Keşke 100 tane alsa hepinizi Klanı alabilsem ama maalesef alamıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada çiftleştirmemizi yaptık. 5 saat diyor. Çok fazla bir süre. Ben bunu çat diye hemen burada bir tane yavrulatma objesi kullanarak geçeceğim. Çat diye geçtik arkadaşlar. Bastık bakalım arkadaşlar. Onu da kuluçka hanemize koyduk. Şimdi hemen bir tane daha çiftleştirme yapmak istiyorum tabii ki. Haydi bakalım cadı ve bu ejder. Siz başarabilirsiniz ya. 9. denemede getirin bana şu ejderi ya. Öğrenci ejderi istiyoruz ya. Haftanın ejderini çıkartalım arkadaşlar. Lütfen, çok istiyorum gerçekten. Haydi let's go. 3, 2, 1 bastım. Gelsin artık ya. Işık görmek istiyorum. Işık da göremiyoruz arkadaşlar. Kalan süre 2 saat 23 dakika. Boşluk ejderdi galiba bu. Hemen onu da izleyeceğim arkadaşlar. Ve onu da birazdan geçtikten sonra reklamlarını tekrardan geri geleceğim. Haydi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, şimdi reklamlarımı bitirdim. Bakalım arkadaşlar gelecek mi bu seferki denemede arkadaşlar. Hadi be, ne olur gel artık diyoruz. Bakalım haftanın ejderini tekrardan deneyeceğim. 10. deneme artık gelsin. Son 2 deneme kalıyor zaten. Ondan sonra garanti olarak gelecek arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go diyelim. Basalım. Bastım. Bakmıyorum. Artık parıltı görmek istiyorum. Yahu aga be. Aga be, bu kadar şanssızlık olamaz arkadaşlar. Geçen günler bir arkadaşımız yorumlarda yazmıştı. Sen bu kadar şanslısın diye. Arkadaşım bu şans mı ya? Şanssızlık bu. Bütün denemeleri yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bir türlü haftanın ejderine kavuşamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Biraz daha denemem gerekiyormuş demek ki. Çaba sarf etmemiz gerekiyormuş. Bazı arkadaşlarımız tek de çıkartıyor. Yani arkadaşlar bana şanslı demeyin bence. Çok şansım yok. Ben çok fazla vakit geçiriyorum oyunda ve çok fazla çabalıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bunlara sevindim gerçekten. İkizler Burcu Beta ve İkizler Burcu Alfa ejderimiz oldu arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum. Mükemmel de oldu arkadaşlar. Tabii ki daha fazla ejderlere sahip olmak istiyorum. Depomda daha bir sürü ejderler var arkadaşlar. Onları da yavaş yavaş yavrulatacağım. Gördüğünüz gibi bir sürü ejderler çıkartmaya çalışacağım. Ve bunları hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Etkinliğimiz devam ediyor. Hazine avı etkinliği daha hiç başlamadım. Birlikte başlamak istiyorum sizinle arkadaşlar. 230 tane kürek oldu bende. Görevleri de tamamlıyorum. Ve buradaki ejderleri de almaya çalışacağız arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar çok fazla ejder alırsak 10 numara 5 yıldız olur. Haydi bakalım arkadaşlar. Bugün de yavaştan videomun sonuna gelmek istiyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Tabii ki ileride adı ziyaretleri gelecek. Yorumları da okuyacağız. Yetiştiremedik bugün ama ileriki zamanda yorumlar da okunacak arkadaşlar. Takipte kalın diyorum. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane abone, bir tane like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sıcaklardan korunun. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.